Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. 30 Ramazan 30 sahabi çalışmamızın bugünkü sahabe efendimizi Uhud gününde bir sahabi Talha İbni Ubeydullah radıyallahu anh. Gözle görülmeyecek, sayılara sığmayacak kadar Allah'ımızın pek çok nimetleri içinde yaşıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de bu husus şöyle beyan edilmektedir. İbrahim Suresi 34. Allah'ın nimetini sayacak olsanız bitiremezsiniz. Sevgi de bu nimetlerden bir tanesi. Bedenimiz için yiyip içmeye ne kadar ihtiyaç duyuyorsak, ruhumuz için de o derece sevgiye muhtacız. Sevgisiz hayat kuru bir ağaca benzer. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sevmeyen ve sevilmeyen de hayır yoktur buyurmuşlardır. Sevgi, insanların birbirleriyle yakınlaşmasını, kaynaşmasını, birlik ve beraberliğini sağlar. Mümin Allah için sever, Allah için sevilir. Zira o Allah ve Resulünün sevgi halesinde yetişmiştir. O sevgi hayatlarına yön verir. Dünyaya aldanmazlar. O sevgi Müslümanı dünya sıkıntılarına karşı sabıra, İslam'ın yücelmesi yolunda fedakarlıklara alıştırır. Malını, canını, her şeyini Allah ve Resulü için feda edebilecek bir kıvama getirir. Sahabe-i kiram efendilerimizin hayatına bakılacak olursa bu fedakarlıkların binlerce örneğini bulmak mümkündür. Habibi Kibriya Efendimiz aleyhisselam kendisini çok sevdiği ve onu görmeyince ne oldu ki ben o melih, fasih dostumuzu göremiyorum buyurduğu Hazreti Talha İbni Ubeydullah radıyallahu anh bunlardan biridir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Talha ile Zübeyir cennette komşularımdır methine mazhar olan Talha radıyallahu anh ticaretle uğraştığı için seyahatler ederdi. İslam'la şereflenmesi şöyle olmuştur. Ticaret için Şam yakınlarında Busra kasabasındaki panayıra gitmişti. Orada bir rahip Mekke'den gelen var mı diye seslendi. Talha da evet ben Mekkeliyim dedi. Rahip Ahmet zuhur etti mi diye sordu. Talha Ahmet kimdir dedi. Rahip Abdullah İbni Abdülmuttalib'in oğludur.
O peygamberlerin sonuncusudur. Mekke'de zuhur edecektir dedi. Bu sözler üzerine Talha oradan ayrılıp Mekke'ye döndü. Muhammedül Emin'in peygamber olduğunu öğrendi. Ebu Bekir'in yanına gitti. Durumu anlattı. Ebu Bekir radıyallahu anh'ın da Müslüman olduğunu öğrenince birlikte Resulullah aleyhisselamın huzuruna gittiler. Talha bu sıradaki rahibin söylediklerini anlatınca Efendimiz aleyhisselam devamlı tebessüm ediyordu. Talha'nın gönlünde iman ışığı yanmıştı. Hemen kelime-i şehadet getirerek İslam'la şereflendi. Mekkeli müşriklerden pek çok eza ve cefa gören Talha İbni Ubeydullah asla imanından vazgeçmedi. Yapılan işkencelere sabırla direndi. İmanı daha da bileylendi. Mes'ud İbni Hiraş gördüğü bir hadiseyi şöyle naklediyor. Safa ile Merve arasında elleri boynuna bağlı bir genç gördüm. Kalabalık bir grup peşindeydi. Suçunun ne olduğunu sordum. Atalarının yolundan saptı dediler. Peşinden bir kadın da çirkin sözler söylüyordu. O da annesi dediler. Fakat bu genç beni öldürseniz de dinimden dönmem diyerek işkencelere göğüs geriyordu. İsmi Talha İbni Ubeydullah dediler. Talha radıyallahu anh çok cesurdu. İslam'a hizmet için canını, malını, her şeyini harcadı. Bedir hariç bütün gazalarda bulundu. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu Said İbni Zeyd radıyallahu anh ile keşif için Medine dışına göndermişti. Bedir Savaşı'ndan haberdar olamadıkları için katılamadılar. O şehitlik arzusuyla yanıp tutuşuyordu. Uhud günü onun gösterdiği kahramanlıklar adeta destanlaşmıştı. O gün iki cihan güneşi Efendimiz Aleyhisselam'ın etrafından hiç ayrılmadı. Pervane gibi döndü. Müşrik hücumlarına karşı canını ortaya koydu, vücudunu siper etti. Sa'd İbni Ebi Vakkas radıyallahu anh o günü şöyle haber veriyor. Biz Resulullah Aleyhisselam'ın yanına döndüğümüz zaman Talha radıyallahu anh'ın pervane gibi dolaşarak çarpıştığını ve kendisini Efendimiz Aleyhisselam'a kalkan yaparak koruduğunu gördüm.
Talha radıyallahu anh'ın bütün vücudu o gün ok ve kılıç darbeleriyle delik deşik oldu. Ama ne gamdı! O çarpışmaya devam ediyordu. Şiddetli iki kılıç darbesi alan yiğit yere düştü. Bu durumu gören sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e hemen yardıma koşmasını söyledi. Ebu Bekir radıyallahu anh koştu. Baygın yatan Talha radıyallahu anh'ın başını kaldırdı. Yüzünü su ile yıkadı. Bir müddet sonra Talha kendine geldi. İlk sorusu Resulullah ne yapıyor? Peygamberimiz nasıl diye sordu. Ebu Bekir Efendimiz de Resulullah iyidir. Beni sana o gönderdi dedi. Bunun üzerine Talha Efendimiz Allah'a sonsuz şükürler olsun. O sağ olduktan sonra her musibet hiçtir diyerek ferahladı. Bu arada iki cihan güneşi Efendimiz Aleyhisselam oraya teşrif buyurdu. Talha'nın bütün vücudunu mübarek elleriyle meshetti ve Allah'ım ona şifa ver, ona kuvvet ver diye dua buyurdu. Kısa bir müddet sonra Talha radıyallahu anh sapasağlam ayağa kalktı. Tekrar çarpışmaya başladı. Efendimiz Aleyhisselam'ın yanından ayrılmadı. Uhud dağının eteklerine doğru geriye çekilen Efendimiz'i sırtına aldı ve bir kayanın üstüne oturttu. Uhud günü o Hayırlı Talha lakabıyla şereflendi. Cennet ona vacip oldu müjdesine nail oldu. Mekke fethine kadar yapılan bütün gazvelerde bulunan Talha İbni Ubeydullah radıyallahu anh Tebük seferinde orduyu teçhiz için bütün varını yoğunu sarf etti. Bundan dolayı Feyyaz lakabını aldı. Uhud günü gösterdiği fedakarlıkları Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz şöyle naklediyor. Her ne zaman Hazreti Ebu Bekir'in yanında Uhud günü anılsa, bugün tamamen Talha'nın günüdür derdi. Onun cudu sehasına dair bir örnek çocuğundan naklen şöyle anlatılır.
Talha radıyallahu anh güzel bir maşlah ile yolda giderken bir adam maşlahını kaptı, kaçtı. Koşup onun elinden aldılar. Fakat Talha Efendimiz ona geri verdi. Adamın mahcubiyetini görünce bunu al, Allah sana mübarek kılsın. Ben bir şey isteyen kimsenin arzusunu boşa çıkarmaya Allahü Teala'dan haya ederim diyerek adamın gönlünü aldı. Hazreti Ali radıyallahu anh onun hakkında işte bu Ebu Muhammed Talha radıyallahu anh'tır ki ekseriyetle kendisinden bir şey istenmeden verir dedi. O çok zengin olmasına rağmen çok sade ve son derece sade giyinirdi. Gayet az yer, israf etmezdi. Öksüzleri gözetir, fakirlerin ihtiyaçlarını görürdü. Teym oğullarının muhtaçları onun yardımlarıyla geçinirdi. Bunların dullarına bakar, borçluların borçlarını öderdi. Gönlünde zerre kadar gıllu gış bulunmadan yaşamak, kin, kibir ve hasetten uzak, saf, berrak bir hayat sürmek ne büyük bahtiyarlıktır. İşte bu güzel cümleler Talha bin Ubeydullah Efendimiz'i anlatmaktadır. Hazreti Ali radıyallahu anh Cemel vakasında Talha'nın şehadetini duyunca çok ağlamış ve ey Talha, benim ve senin biz müttakilerin gönüllerindeki kin ve husumeti çıkarmışızdır. Kardeş olarak karşılıklı tahtlar üzerinde otururlar. Hicr 47. ayet. Burada bildirilen bahtiyar müttakilerden olmamızı temenni ederim buyurmuştur Ali Efendimiz. Ehli cennetin gönüllerinde gıllu gış kalmaz dünyaya ait bir sevgi. Hıktu kin durmaz. Takvaya ermiş bir Müslümanın şiarından biri de kin tutmamaktır. Allahü Teala müttaki kullarının kalbinde kin bulundurmaz. Hazreti Ali radıyallahu anh, ümid ederim Osman, Talha, Zübeyir ile ben bunlardan olayım demiştir. Talha İbni Ubeydullah radıyallahu anh Efendimiz aşere-i mübeşşereden olup daha dünyadayken cennetle müjdelenen Sahabelerden olup ilk Müslümanlardandır. Ashab-ı Şura'ya seçilmiştir. Bu şura halife seçiminde önemli rol oynayan bir meclistir. Buna danışma meclisi de diyebiliriz. 6 üyeden teşekkül eden bu şuraya Talha radıyallahu anh da seçilmiştir. Talha Efendimiz 3 halife devrini gördü. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Osman radıyallahu anhum hazaratının hilafet devirlerinde yaşadı. Onlara biat etti. Cemel vakasında 60 yaşlarında şehit oldu. Cenaze namazını ise Hazreti Ali Efendimiz kıldırdı. Cenab-ı Hak'tan onun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gösterdiği fedakarlıkları örnek alarak hayatımıza yön vermeyi ve şefaatine ermeyi niyaz ederiz. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.